AFAD'ın paylaştığı bilgilere göre Suriye'nin Hama bölgesinde saat yirmi üç elli altı sıralarında beş virgül iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yerin on dokuz kilometre derinliğinde olan deprem Türkiye'nin en güneyindeki Şanlıurfa, Hatay'da ve Gaziantep'te hissedildi.
Hissettim ama bayağı kuvvetli oldu.
Sallandı mı?
Evet, sallandık.
Neredeydiniz? Nasıl oldu deprem?
Burada daha ya, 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 yatağımda uzanıyordum. Yatağımda uzandığım yerde sallandı. Daha işte namaz kıldım. Namazdan sonra şey oldu.
Hissettiniz.
Sallandım, hissettim.
Söz konusu depremin ardından aynı noktada üç virgül sekizde dört virgül dört büyüklüğünde iki artçı deprem daha yaşandı.
Çok şiddetliydi ama merkez üssü neresi olduğunu bilmiyoruz. Bayağı sallandık. Bayağı da uzun sürdü.
Peki e, herhangi bir e, sıkıntı oldu mu abim dükkanda?
Yok, sadece korku.
Bazı vatandaşlar deprem anında panik halinde sokağa çıkarken, bazı vatandaşlar o anları cep telefonu kamerasıyla kayıt altına aldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Depremle ilgili açıklama yapan Hatay Valiliği, on iki sıfır sekiz iki bin yirmi dört Pazartesi saat yirmi üç elli altıda AFAD Başkanlığı Deprem Daire Başkanlığı'ndan alınan bilgi doğrultusunda Hama merkezli beş virgül iki büyüklüğünde deprem meydana gelmiş olup, ilk belirlemelere göre olumsuz bir durum olmayıp yüz on iki acil çağrı merkezine herhangi bir ihbar gelmemiştir. Tedbir ve keşif amaçlı depremden etkilenen Yayladağı ilçe merkezine AFAD Arama Kurtarma ekibi yönlendirilmiştir. Gelişmeler takip edilmektedir ifadelerini kullandı.
beş altı saniye sürdü.
Peki abi altı Şubat'ta yaşadığımız depremde nasıldı ya? Onu hatırlattı mı tekrardan, korkuttu mu?
A- Zaten direkt onu hatırladık. Daha o travmayı atlatamadan bu yeni bir travma. Allah bize yardım etsin. Ne diyeyim?
Evet, hissettik. Biz voleybol maçındaydık. Voleybol maçından çıktık. Hemen geldik, burada oturuyorduk, dinleniyorduk biraz. Alttan bir şey vurmaya başladı. Yani aynı diğer depremin başlangıcı gibi olmaya başladı ama daha uzun sürmedi. Daha da şiddetli değildi. Ama işte yine korktuğumuz şeyler başımıza geliyor. İnşallah bunların son bulması dileğiyle.
Yani bayağı bir sallandık. Çocuklar uyuyordu. Zaten bir ilk işimiz kalkarak çocuklarımızı aldık, aşağıya indik zaten.